Güzel bir örnek efendim, güzel bir teknik. Güzel lezzetler de yapıl- yapılıyor mutfağımda. Ne yapıyoruz?
Evet Ezgi'cim, pilavımız pişti. Ee, demlenmeye bırakıyoruz.
Görelim.
Evet, bademli.
Soğanlarımızla beraber ilk önce fıstıklarımızı attık, biraz kavurduk. Sonra iki tane soğanımız vardı, onu da attık.
Evet, rengi de.
Onun da rengi değişti.
Rengi değişti.
Sonra?
Ondan sonra pirincini koyduk. Biraz pirinci saydamlaşana kadar hafif kavurduk. Sonra kuş üzümünü koyduk. Yeni baharını koyduk. Bademlerini koyduk. Pirincin üzerine de suyunu ilave ettik ve demlenmeye bıraktık.
Harikasın. Burada da Konya tandır.
Tandırımız.
Ay!
Oh, oh.
Aman.
Ay çok korkarım düdüklüden bir de.
<laughs>
Nasıl tepki verdim gördünüz mü? Bir ayağım yerden kesildi.
Ay, yok, o yavaş yavaş pişiyor, bir şey olmaz. Şimdi onun da herhalde bir yarım saat sonra kapatacağız. Tamam.
Ki onun servisini mi hazırlıyorsun sen?
Servisini hazırladık. Evet, pideleri.
Son Ramazan pidesi mi dedin?
Son Ramazan pidesi.
<laughs>
Zaten bu tırnak pidenin üzerine dökülen bir kebaptır.
Ki soğan mutlaka olur.
Soğan yanında hazırlandı.
Konya'da da böyle servis edilir.
Ayranla tabii, tabii.
Kesinlikle öyle. Tatlımız zaten dinleniyor.
Evet, dinleniyor. Onu da dolaba aldık. Biraz dinlensin diye aldık.
Bu kek kalıbı bizim pilavımız için mi çıktı?
Pilavımız için kalıba koyacağız. Sunum için hazırladık.
Oh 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 oh, güzel bir bayram menüsü efendim.
Evet.
Ağız tadıyla geçsin inşallah.
İnşallah.
Hemen şöyle ben sayfaları çeviriyorum. Doktor Ayça Kaya bizlerle birlikte.
yüz elli yedinci sayfa.
yüz elli yedi, evet doğru. Bayramda kilo almamak için birkaç öneri diye özellikle yazmış kitabında. Eş dost ziyaretlerine asla aç gitmeyin demişsin. Güne hafif bir kahvaltıyla başlayın demişsin. Öğleden sonraki bayram gezmelerinizde ikram edilen yiyeceklerden dört dilim baklava, üç dilim börek, iki dilim kek yerine mümkünse bir porsiyon sütlü tatlı, bir dilim börek ve bir ince dilim kek tercih edilebilir. Bu her gittiğimiz yerde değil tabii, gün içerisinde sanırım.
Evet, toplam.
Evet. Gün içinde gazlı içeceklerden, konsantre meyve sularından, şekerli limonatalar yerine su, şekersiz meyve çayları, taze sıkılmış meyve suları ve ayran tüketmek daha iyi olur demişsin. Akşam yemeğini az yemenin faydası var diye özellikle belirtmiş. Hareket etmenin kilo kontrolünde önemli bir yol, yol olduğunu da hatırlatmışsın. Oruç ve bayram döneminde aldığınız önlemler eğer yeterli olmadıysa ve kilo artışınız devam ediyorsa bu konuda muhakkak tıbbi yardım almanız gerekir demişsin. Çünkü o iki üç kilo diyoruz, o iki üç kilo, iki üç kilo bir araya geliyor, büyüyor kar topu gibi.
Evet. Bir de Ezgi'cim, yani, e, kilo sadece fazla yemekten kaynaklanan basit bir hastalık değil. E, ve bu kişinin yaptığı bir yanlışlık sonucu olan bir şey değil. Yani bir kere bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü çoğu zaman mesela eşler geliyor, e, beyefendi eşine diyor ki işte diyor hocam diyor biz yirmi yıl önce evlendiğimizde elli kiloydu ama şimdi yüz kilo.
Şimdi bu yüz kilo da bir dur bakalım. Bu yirmi yıl içinde bu hanım üç tane gebelik geçirmiş, üç tane doğum yapmış, lohusalığı olmuş, menopozu olmuş, oyu olmuş, buyu olmuş. Bir kere asla kendinizi bir başkasıyla kıyaslamayın. İkincisi, bu sadece fazla yemekten kaynaklanan bir hastalık değil. Bazı zaman dilimleri bizim kilo almamıza e, elverişli zaman dilimleridir. Bura iyi yönetilemediği zaman kilolar ortaya çıkmaya başlar. Ve kilo ortaya çıktığı zaman vücuttaki birçok hormon sistemini bozmaya başlar. Mesela çok kilolu insanların çok yemek yediklerini görürsünüz. Çok zayıf insanların da nispeten daha az yediklerini görürsünüz. Yani insan yedikçe yiyesi gelir, yemedikçe yemeyesi gelir. Ama burada insana yedikçe yediren onun oburluğu ya da iradesizliği değil, buradaki metabolik proseslerin bozulmasından dolayı olur. Ve bizim burada en çok gördüğümüz hücre ile e, yağ dokusu arasındaki leptin sinyal bozuklukları, leptin de sonuçta yağ hücresinden salgılanan bir hormon ve yağ hücreleri büyüdükçe leptin miktarı artıyor ama e, vücutta buna cevap azalmaya başlıyor. E, diğer bir hormon insülin hormonu, bu bizim pankreasımızdan salgılanıyor ve hücre ile şeker arasındaki iletişimi sağlayan hormon. Ama yağ hücreleri ve hücreler büyüdüğü zaman buna karşı bir direnç oluşturuyor ve insülin seviyeleri yükselmeye başlıyor. Ve kişi burada kendini suçluyor. Ya hani ben yine yarıyor, işte
Su içsem yarıyor.
Evet.
yine acıktım, yine yemek istiyorum şeklinde. Halbuki buradaki kaskatı kestiğimizde biz ve burayı doğru bir tedavi planı yaptığımızda, aa diyecek ben e, obur değilmişim. Geçenlerde yine Instagram'da bir vakamızı paylaştık. Yaklaşık yirmi iki kilo verdik altı ayda. Benim diyor doyma butonumu, butonumu durdurdunuz diyor. <laughs> Yani doyma butonuma bastınız diyor. Ben artık doyuyorum diyor. Eskiden hiç doymuyordum diyor. Hocam diyor Ramazan'da diyor ben ne yiyeyimden önce ne tatlı yiyeyimi düşünürdüm diyor. Şu anda diyor inanın canım hiç tatlı istemiyor ve bu Ramazan hiç tatlı yemeden hastamız e, Ramazan'ı tamamladı ve biz ona tatlı yeme demedik.
Bravo.
Ben hep onu derim. Yani bir şey canını yemek istiyorsa ye ama bunun bedelini öde. Bunun dengelemesini kur şeklinde orada bir özgürlük veririz biz hastamıza.
Ama sütü tatlıdan verirsiniz.
Ya baklava da olur Ezgi'cim.
Veriyorsun.
Ya mesela şöyle küçük bir baklava yediğinizde onu bir dilim ekmek sayın. Ama oturup kocaman bir dilim şöbiyet yerseniz, şöbiyet değil de havuç dilimi diyelim, altı yedi dilim ekmek yemiş kadar kalori alırsınız.
Evet.
Yani burada ne yediğinizin ve ne kadar yediğinizin farkında olmanız lazım matematiksel olarak. İşte hani gördüğün gibi burada işte bu hasta yirmi iki kilo verdiği zaman vücudunda ne değişti de bu hasta diyor ki bana doyma butonuma bastım benim diyor. Çünkü yağ hücreleri küçüldüğü zaman, vücut zayıfladığı zaman sistem dengeye giriyor. Biz bugün şunu biliyoruz. Bir insan sağlıklı olarak yüzde onluk kilo kaybını başardığı zaman tüm hastalıklara bağlı ölme riskini yüzde elli oranında azaltıyor.
Ömür uzuyor bir anlamda.
Düşünsene, ömür uzuyor ve hani kiloyu başlı başına bir hastalık olarak düşündüğümüzde bu görsel olarak bizi rahatsız ediyor. Evet, bunu biliyorum ama eklemlerimizi de rahatsız ediyor, omurgamızı rahatsız ediyor, uyku kalitemizi bozuyor, karaciğerimiz, pankreasımız, kalp, e, damar hastalıklarına yatkınlık sağlıyor, bazı kanser türlerini tetikliyor.